Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda Katarina oynuyorum. Karşıma da Zed var. Ben girdiğim ekranda görüyorsunuz. Hemen girdim. Arkadaşlar bu videoyu özelde üç kişiye dört yüz H P vereceğim. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler ilk önce videoyu beğenip kanala abone olmanız lazım. İkinci olarak yorum kısmına Türkiye sunucusundaki sihirdar isminizi yazmanız lazım. Çekiliş sonuçlarını on dokuz Haziran Cumartesi günü Instagram hesabımda duyuracağım. Çekilişi kazanıp kazanmadığınızı anlamak için de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Şimdi herkese bol şans. Karşımdaki adamın altı yüz elli K Zed'i var. Bir de adamın iki de Zed, yani O T P birisi. E, Zed'den tek yemeyelim diye bitkinlik aldım. Bir de önden ikinci kısmında azim girdim. Yani hasarını azaltmak için. Normalde Zed'e karşı Fizz alacaktım da Katarina sevildiği için ben de bugün yine Katarina alayım dedim. Bir Q atalım. Güzel vurduk ya. Yerimizi teklediğimiz zaman çok fazla vurabiliyoruz. Çok güzel ilk kanı da aldık. İlk kanı bizden almamız bayağı güzel oldu. İki tane hançer aldım. Şu an saldırım çok fazla. Adam matakası girdiğim zaman yerimizi teklemem çok kolay olacak. Katarina'da yerimizi teklediğiniz zaman adam matakası girmeye devam edin. Zaten büyük ihtimalle kazanıyorsunuz. Güzel vurduk ya. Devam etmiyor. Bayağı hasar vurdum. Kemik zırhı aldığım için adam bize fazla vuramadı. Şunu elinden bir Q atayım. Şimdi bu sayesinde tutmam lazım. Beni kilitleyecek mi? Buradan bir kaçalım. Karşı jungle görmediğiniz zaman bence iyi kullanmamaya çalışın. Çünkü böyle gank yerseniz büyük ihtimal ölüyorsunuz. Tek kaçma yeteneğiniz E skill'iniz oluyor. Çok güzel vurdum adama ya. Öldün ama. Adam lane'i kaybetti galiba. Şimdi arkadan Nocturne geliyor. Bence bunu da alırız. Buradan bir kaçmam lazım. Bunu da mı aldık? Çok güzel. Bunu da Hecarim aldı. Adam soru yazmış ama bence alması mantıklı. Zaten pırıltı almış. Yani Hecarim'in de hasarı fazla. Kastığı zaman taşıyabiliyor. İlk item olarak Nashor alacağım arkadaşlar. İkinci olarak da Vaderen alacağız. Üçüncü olarak da büyük ihtimalle Zhonya'ya giderim. Lane'e geldim. Zed gözükmüyor. Bitkinliğim de var. Adam bana ulti bastığı zaman tam ultisi patlarken bitkinliği kullanacağım. Fazla vuramasın diye. Ya bota falan mı gitsek? Bakalım açılacaklar mı? Geliyorum. İnşallah burası Bart'ta değildir ya. Geldim. Tamam, kesin aldık. Saldı mı? Hecarim de kalsın. Hecarim Zed'e vuracaktı. Adam ilk ulti basmadı ya. Ulti bassa Hecarim'i kesebilirdi. Bence şu an bunları alırız. Tamam, flash'ını aldık. E'mi kullanmaya gerek yok. Zed'e karşı sürekli sağ sol yapıyorum. Q'su yememek gerekiyor. Biraz vurayım. Bitkinliği attım. Güzel vurduk da. Bunu alır mıyız? Bunu da Hecarim aldı. İyi ki ölmedim. Base'e gidip Nashor'un işini bitirdim. Şu an bayağı bir kastım. Yani artık Zed bize karşı bir şey yapamayacak gibi. Nocturne geldiği zaman da bence ikisini birden kesebilirim. Arkadaşlar şimdi sizden ufak bir ricam olacak. Daha fazla Katarina videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Videonun beğeni sayısına göre Katarina ne kadar fazla istenip istenmeden anlayabilirim. Şimdi Brand mi geldi bir de?
Keşke onu yemeseydik ya. İlk ulti atmadı. Buraya bir zıplayayım. Aslında şu an ikisini birden keserim de ıslanmamak gerekiyor. Bir de Nocturne gözükmüyor. Buraya bir yaklaşayım. Çok güzel, bunu erittik. Çok fazla vurdum ya. Birden bu kadar fazla hasar vuracağımı hiç beklemiyordum. Hasarın sayesinde oldu. Normalde çoğu zaman midde Zed'i banlıyordum. Adam çok fazla bize vurabiliyor. Çok güzel, bunu da kestik. Orada iki bitkinlik attık. Bitkinliğim olmasa büyük ihtimal Zed bizi alacaktı arkadaşlar. Zed'e karşı oynarken mutlaka bitkinlik almaya çalışın. Şimdi Darius geldi. Ben bunu da kesebilirim. Acaba çekecek mi bize? Biraz vurayım. Tamam, bunu kestik. Bunu da aldım. Kaçamayacaksın. Kılıç da gitti. Kasmış bir katarina arkadaşlar, herkes rahat bir şekilde eritebiliyor. Karakterimiz çok zevkli. Yüksek bir hasarı var. Rakipler bunu tahmin edemiyorlar. Milyonlar aldıktan sonra base'e gidip Vadiran'la çelik atma çizme aldım. Karşı takım full A D olduğu için bu ayakkabıyı almak zorundaydım. Zaten hasarım çok fazla. Yani büyü nüfusuna gerek yoktu. Darius büyü direnci almaya başlarsa biz de işliklerini alırız. Vadiran aldığımız için de mutlak sömürü kazanıyoruz. Yani takım savaşlarında can çalacağım için hayatta kalabiliriz. Belki ölmem de. Bunu da keselim. Birden quadra attım galiba. Burada birden bu kadar fazla hasar çıkaracağımı beklemiyordum. Yani çok ani bir şekilde oldu. Büyük ihtimal adamlar da bayağı bir şaşırmışlardır. Şimdi girmeyelim. Girdiğimiz zaman sıkıntı olabilir. Zed hiç vuramadı. Normalde maceracının pozu ben de alacaktım Zed için. Adam ölmediğim için gerek kalmadı. Ya şu an buna girsem mi? Burada bir yerde. Ulti basacak mısın? Basamadı. Bunu da aldık bence. Buna bir Q atayım. Bilerek Q'mun gelmesini bekledim. Darius almak biraz zor olabilir. Önce Mundo'nun girmesi lazım. Aslında Darius'u da kesebiliriz. Bunu da tankladığı zaman. Ya da girmeyelim. Burada Darius'u zorlamadan base'e gidip Zhonya aldım. Şu an kule altı falan girmem çok daha kolay olacak. Jinx tek başına ittiriyormuş. Ben adama gidelim. Büyük ihtimal ölecek ya. Acaba geriye mi çıkıyor? Nerede şu an? Büyük ihtimalle geriye gidiyor. Çalılara bakalım. Evet, buradaymış. Ben alayım. on dörde sıfır olduk arkadaşlar. Çoğu kişi demirde mi oynuyorsun diye yazacaktır. Şu anki hesabının ligi gümüş birdi. Büyük ihtimalle karşıda altın dört birleri de vardır. Ama genellikle adamlar gümüş birdir. Bu liglerde rahat bir şekilde maçta taşımak isterseniz arkadaşlar Katarina'yı oynayabilirsiniz. Gel buraya. Çok hızlı ya. Kesmemiz lazım.
Öldü mü? Aa, kesemedik, hasar yetmedi. Nasıl yaklaşmak için yöne atladım. W falan daha güzel kullanabilirdim orada. Bu liglerden rahat bir şekilde çıkmak isterseniz bence Katarina'yı mainlemeye çalışın. Karakter bir daha hasara vurduğu için takım savaşını direkt kazanabiliyorsunuz tek başınıza. Bu da öldü. Şöyle bir alayım. Altta da Jinx varmış. Bunu da keselim. Bir de Katarina'dan kaçılmıyor. Sürekli hançer atladığımız için. Nerede bu? Tamam, bunu da aldık. Keşke bu maçta kara bir meceyi çevirseydim. Zaten oyun başında bu kadar kasacağımı da beklemiyordum. Bunu da alalım. Adamlar da şimdi sur verdiler. Oyun da bitti. yirmi dört kaslar atmışım. Kasmış bir Katarina'nın ne kadar fazla vurduğunu göstermeye çalıştım. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz videoyu kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Slow down, slow down, slow down. Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down? Slow down. Slow down. Slow down.